Herkese uyarıcı nitelikte de bir video olduğunu baştan bilerek izlemenizi isterim. Ee, akşam saatlerinde şimdi e, evimizde, sevdiklerimizle, dar dairemizle birlikte olacağız ve ayın Plüton'la zorlayıcı, e, bizleri e, güç çekişmelerine, mücadeleye, ego çekişmelerine oldukça yatkın hale getirebileceği bir enerji üzerimizde hakim olabilir. Lütfen bu süreç içinde birbirimize karşı kırıcı davranışlarda, söylemlerde bulunmamaya özen gösterelim. E, yoksa kontrolümüz dışında e, sevdiğimizle, çocuğumuzla aramızda kırgınlıklara, e, depresyona, e, böyle duygusal olarak krizlere sürükleyebilecek bir enerji içinde olabiliriz. Bunu göz ardı etmeyelim. Ya da böyle e, birkaç sayfada. Ayrıca astroloji öğretmenliği sıfatı altında e, kişilerin yorumlarına denk geldim. İşte e, Züben El-Gunubi sabit yıldızı gerçekten sert bir sabit yıldızdır. E, başarı, ün, şöhret e, getirebilir. Fakat ölümüne ünlülük getiren bir sabit yıldızdır e, arkadaşlar. Acıyla, e, intikamla, ihanetle dönüşmeyi de anlatabilir. Ayrıca dünya astrolojisinde de etkileri çok iyi görülmez. Uranüs e, bu kavuşum anında Alhana ve Aldebaran sabit yıldızıyla aynı hizalanmada, Merkür Sualkuin sabit yıldızıyla aynı hizalanmada olacak. Aldebaran sabit yıldızı evet çok güzeldir, ödülleri çok e, büyüktür. Fakat sınavı dürüstlük ve doğruluktur. Bunları göz ardı etmeyelim. Gökyüzünden öyle bereketin falan yağdığı yok. Eğer ki bireysel haritanızın potansiyeli varsa, vaadi varsa evet siz bunu iyi ya da kötü deneyimlersiniz, yaşarsınız. Fakat e, bu resme büyük pencereden odaklanmak, büyük resme bakmak gerektiğini, büyük şekilde düşünerek bakmak gerektiğini sizlere hatırlatmak isterim. Boğa burcunda e, olan kavuşumlar dünya astrolojisinde dünya halklarını yakından ilgilendiren olayları anlatır. E, posta paylaşmıştım. Dönün bin dokuz yüz otuz dokuz yılına bakın. Kavuşum olduktan birkaç ay sonra İkinci Dünya Savaşı başlamış. bin dokuz yüz kırk bir yılında önce Jüpiter kavuşuyor, ardından Venüs Boğa burcunda Uranüs'le kavuşuyor. Ee, yine savaş rüzgarları, e, yokluk, katliamlar ve Almanya bir gün öncesinde kavuşum kesinleşmeden önce beş yüz elli uçağıyla Londra'yı e, bombalıyor. Tuğba beni geçmiş ilgilendirmiyor, boş ver o onların kaderiydi diyorsanız çok uzağa gitmeyin. iki bin on dokuz yılı on sekiz Mayıs'ta tekrar Boğa burcunda Venüs-Uranüs kavuşumu yaşandı. Ardından sekiz Mart iki bin yirmi Bir sonraki yirmi üç Nisan iki bin yirmi bir tarihinde bu kavuşum enerjisi gerçekleşti. Ee, şöyle bir dönüp o günlerinize bakınız. sekiz Mart'ta e, kavuşum enerjisinin ardından ülkemizde Covid vakasına rastlanıldığı on bir Mart tarihinde Sağlık Bakanımız tarafından bizlere duyuruldu. Ardından Dünya Sağlık Örgütü küresel bir pandemi ilan etti. E ne oldu? Bireysel haritam güzel etki aldı ama dünyayı ilgilendiren bir kaos geldi, bir hastalık geldi ve biz bunu iyi ya da kötü, kimimiz güzel, kimimiz acı şekilde deneyimledik. E ben haritam güzel etki alınıyordu. Evet, bir kaos vardı, bir kriz vardı. Fakat ben bunu kendi hayrıma, e, yani haritamın vaat ettiği şekilde potansiyeline bakarak güzel şekilde değerlendirdim. Krizi kendi adıma fırsata çevirdim. Online eğitimler evlerinizin içine gelmişti. Evet, hepimiz kapalıydık ama enerjimi her akşam başka bir e, kıymetli hocamdan eğitim alarak değerlendirdim. Düşünüyorum şimdi ben elimde iki çocukla nasıl her gün bir akademinin kapısına gidip de ilim öğrenmeyi bekleyebilirdim ki? Ama bu benim için bir fırsattı. Haritam da bunu desteklemişti. Evet, bana ilim getirdi, İş getirdi. Doğru, bunu kabul ediyorum ama her şey haritanızın vaadi kadar hayatınızda olur, potansiyeli kadar. Şimdi büyük resme bakarsak demek ki dünya halklarını ilgilendiren, yakından ilgilendiren olayları e, kavuşum enerjisi yarından itibaren pik yaptıracak. E, şöyle bir dönüp okudunuz mu bilmiyorum, ekonomiyle ilgileniyor musunuz? Fakat e, Amerika J P Morgan'ın C E O'su kasırgaya hazırlanın diyor. Dünya hiç görmediği bir ekonomik buhranın içinde ve hani dolar soruyorsunuz, altın soruyorsunuz, euro soruyorsunuz. Böyle bir e, bahsettiğim enerjide bunun e, baskılanmasını, kalıcı olarak düşürülmesini nasıl bekliyorsunuz ki? Gerçekten çok ciddi e, ekonomik dengeleri, istikrarsızlığı, e, savaşvari söylemleri e, alaşağıya tepe taklak edebilecek bir gündemden bahsediyoruz. Ve böyle bir ortamda e, sadece nacizane olarak tavsiye edebilirim. Lütfen büyük finansal yatırımlara karar vermeden, girmeden önce bir e, böyle de bugünkü Ay ve Satürn uyumlu enerjisi altında tecrübesine güvendiğiniz insanlarla istişare etmenizi e, hani yürekten öneririm.
Zor bir dönemin eşiğindeyiz, zor bir dönemdeyiz. Daha da hani böyle ortalığın e, kaosa, insanlığın sürüklenebileceği bir dönem. Demek ki Boğa burcundaki kavuşumlar bizim e, büyük pencereden bakmamızı bize anlatıyor. Bireysel olarak evet herkes e, kaosta olsa, savaş da olsa bireysel haritasını okey kabul ediyorum, vaadini yaşayacak. Ama astrolojiyi lütfen e, fallaştırmayalım diyorum. Bu kadar gökyüzünün ilmini, matematiğini basitleştirmeyelim. Şöhret, ün, başarı e, ama ölümüne acıyla dönüşerek e, bir başarı getirebileceğinin de lütfen farkında olun. Dürüstlükten sapmayın. E, astrolog içsel öngörüsünü bilginin Yaradan'dan geldiğini unutmayarak, kibre düşmeyerek, Yaradan'ın, Allah'ın müsaade ettiği kadarını gökyüzü sembolünü okuyarak, etik ve ahlaki değerleri hiçe saymayarak e, ilim ışığı altında danışanına ve kolektife e, sunmalıdır diye düşünüyorum. Bu kadar basitleştirmeyelim. Kurdele takmakla e, bu iş böyle e, olabilecek bir iş değil. Sonuçta e, astrolog kimliği altındaysanız, eğitmenlik yapıyorsanız bu işin haritanın vaadine, potansiyeline bağlı olduğunu da biliyorsunuzdur. Kişiler de buna göre yönlendirilmelidir. Ayrıca e, her gördüğünüz esmayı, her yazılan esmayı da size çekmemenizi nacizane olarak öneriyorum. Evet, İslam astrolojisindeki aldığım eğitimlerle biz e, kişinin haritasına göre, doğum tarihine göre, doğum tarihlerinizde hayatınızın amacı yatmaktadır. Bu çalışmaları kişiye veriyoruz ama her çalışma kişiye özeldir. Lütfen bunu göz ardı etmeyin ve e, bilginin bu kadar yoğun olarak gün yüzüne çıkabileceği, aktarılabileceği, hani resmen bombardımana tutulabileceğimiz bir süreç içinde gerçek bilgiye değer verin, gerçek bilgiye özen gösterin ve gerçek bilgiye ulaşmaya çalışın. Çok fazla böyle e, yorumlara itibar etmeyin e, diyorum ve bunu da hatırlatmak istiyorum. Dediğim gibi bizleri yakından ilgilendiren bir kavuşum enerjisinden bahsediyoruz. Umarım ki e, hayatlarımızda güzelliklere, kolaylıklara vesile olur. E, uzun bir video oldu ama içimdekini nasıl gökyüzünü dediğim gibi çıkıp sizlerle aktarıyorum. Bu duygularımı da paylaşmak istedim. Sizleri uyarmak istedim. E, mesela danışmanlık alacaksınız, astrolojiye merak sardınız, eğitim alacaksınız. Lütfen sayfasında özellikle kimden e, eğitim aldığına kişinin dikkat edin.
Her bilgiye itibar etmeyin. Bu benim için çok değerli ve çok kıymetli. E, çünkü gerçekten bu zamana, bu yola e, değerli hocalarımdan aldığım eğitimlerle geldim. Her birine de bana balık yemeyi değil, balık tutmayı öncelikle öğrettiği, resme büyük pencereden bakmayı öğrettikleri için çok çok da teşekkür ediyorum. Lütfen alacağınız eğitimlerde, alacağınız danışmanlıklarda kimden aldığınıza dikkat edin. Hani büyük hayallerinizi e, küçük insanların eline teslim etmeyin diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hepimiz için güzel bir e, kavuşum enerjisi olsun diyorum. Sevgiler.